Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Saç biti varlığı binlerce yıl öncesine uzanan küçük, kanatsız, gri veya açık kahverenginden kızıl kahverengine kadar değişiklik gösteren yaklaşık üç milimetre uzunluğunda böceklerdir. Bitlerin yegane besin kaynağı üzerinde yaşadığı kişidir. Bitin ısırdığı ilk etapta hissedilmez. Fakat daha sonra şiddetli bir kaşıntıya yol açar. Kaşımakla cilt yaralanması meydana gelir ve bu yaralar kolayca kapanmayıp iltihaplanabilir. Bitler yalnızca insan vücudunda yaşayabilirler. Vücuttan uzaklaştırıldıkları zaman kısa sürede ölürler. Evcil hayvanlar üzerinde yaşayamazlar. Bitlenme her yaştan, her cinsten ve her coğrafyadan insanda görülebilir. Temel sebebi bulaşma olduğu için bit bulunduran kişiyle doğrudan temas etkili olacağı gibi ortak eşya kullanmak ya da aynı ortamda bulunmak da birer risk faktörüdür. Çoğu insan bit pislikten mi olur şeklinde bir endişe taşıdığı için insanlar bitlendiklerini saklamaya eğilimlidir. Oysa bit temiz insana da gelebilir. Sosyoekonomik durumun kötü olması ya da kişisel hijyenin yeterli olmaması gibi durumlar bitlenme sıklığını arttırsa da bit salgını başladığında özellikle de kalabalık ortamlarda bulunan herkes bundan payını alabilir. Etkin bir parazit olan bit en sık üç on yaş arasındaki kız çocuklarında görülür. O yaşlarda girilen sosyal ortamlar bitin bulaşmasına elverişli olabilir. Uzun saçın temizlenmesi de zor olduğu için bit, kadınlarda daha büyük etkilere neden olan bir problemdir. Özellikle okul, yurt, askerlik gibi insanların iç içe yaşadığı ortamlarda rutin kontroller ve sağlıklı bir iletişim olmazsa bitin hızlı bulaşması mümkün hale gelir. Kimi zaman kişilerin insan vücudu bit üretir mi gibi bir endişesi olabilir. Ancak bit salgını doğada zaten var olan parazitlerin yayılması şeklinde gelişir. Elbette bu parazit hijyenin yeterli olmadığı durumlarda sıklaşır. Ancak bit kendiliğinden oluşur mu sorusunun cevabı bu üremenin öylece kendiliğinden olmayacağıdır. Ne kadar temiz ve titiz olunursa olunsun bit bulunduran kişiyle ortak eşya kullanımında ya da temasta bite maruz kalınabilir. Kirli ortamlar, cinsel ilişki, kuaför gibi yerlerde ortak kullanılan aletler ve kişisel eşyaların kullanımı bitlerin bulaşması için elverişli ortam hazırlayan başlıca durumlardır. Bitin bulaşmasına neden olan ilk adım genellikle sirke adı verilen yumurtaların transferidir. Bu nedenle de saça yapışan yumurtaların kepek benzeri bir görünüm olur. Ancak bu kepek benzeri maddelerden kaşıma ya da yıkama yoluyla kurtulmak mümkün değildir. Saç kılına yapışan bitler şiddetli kaşıntıya sebep olur. Bu kaşıntı kafanın belirli bir bölgesinde yoğunlaşabilir. Özellikle ensedeki kaşınma bit için ayırt edici bir özelliktir. Kaşıntı sonucu deride yaralar ve kızarıklıklar meydana gelebilir. Bit sadece saçta görülmez. Bit fark edildiğinde mutlaka sakal, bıyık, kasık, koltuk altı gibi bölgelerin de kontrol edilmesi gerekir. Tüm bu bölgelere bit ve sirkeler yayılabilir ve kıllara yapışmaları mümkün hale gelir.
Bitlenen kişiye ait yastık, havlu, tarak gibi kişisel eşyalar iyice temizlenmelidir. Bit görülen evde ya da sosyal ortamda hijyen sağlanmalıdır. Profesyonel ilaçlama şirketlerinden kokusuz ve insana zararsız ilaçlatma işlemi konusunda destek alınabilir. Başkasına ait kişisel eşyalar mümkün olduğunca kullanılmamalıdır. Özellikle çocukların saçlarının düzenli olarak yıkanması ihmal edilmemelidir. Küçük çocuklarda özellikle bitin sık görüldüğü Kasım-Ağustos ayları arasında rutin kontroller yapılmalıdır. Bir çocukta bit görülmesi durumunda çocuğun sınıf arkadaşlarının velileri durumdan haberdar edilmelidir. Tedavi süresi tamamlanana kadar mümkünse sosyal ortama girilmemelidir. Bu saç bitlerine dikkat edilmezse zararları her geçen gün artacaktır. Bu parazitler herhangi bir mikrop veya virüs taşımazlar. Yalnızca ciddi boyutlarda özellikle saçta, ense ve kulak arkasında ciddi kaşıntıya neden olurlar. Bu kaşıntılar sonucu ciltte enfeksiyon oluşması da muhtemeldir. Ayrıca toplum içerisinde sürekli kaşınmak da sosyal açıdan kişiyi rahatsız ederek psikolojik bir olumsuzluğa neden olmaktadır. Çok hızlı üremeleri sebebiyle bu parazitlerin fark edilir edilmez temizlenmesi süreci kolaylaştıracaktır. Siz siz olun, sakın bu bitleri hafife almayın. Gelin şimdi kurtulma yöntemlerine hep birlikte bakalım. Sirke, saç biti deyince akla ilk gelen sirkedir. Sirke bitlerden ve sirkelerden kurtulmak için en etkili yöntemlerdendir. Beyaz sirkenin yapısında asetik asit bulunduğundan bit ve benzeri parazitler ile mücadelede önemli bir rol üstlenir. Gerektiği gibi kullanılırsa saç bitlerini çabucak ortadan kaldırır. Beyaz sirkenin sirke ve bitlerden kurtulmak için uygulanışı şöyle olmalıdır. Eşit oranda beyaz sirke ve su bir kase içerisinde karıştırılır. Elde edilen karışım tüm saça ve saç derisine uygulanır ve bir iki saat kadar bekletilir. Daha sonra saçlar ince aralıklı bit tarağı ile taranır ve ölü bitler saçlardan uzaklaştırılır. Ardından hafif bir şampuan kullanılarak saçlar güzelce yıkanıp durulanır. Vazelin. Başa vazelin sürülür ve bone takılır. Bir gece boyunca bekletilip sabahleyin saçlara bebe yağı uygulanarak bit tarağıyla taranır. Sonrasında saçlar şampuanlanıp yıkanır ve durulanır. Sarımsak. on diş sarımsak blenderdan geçirilerek içerisine üç yemek kaşığı kadar limon suyu ilave edilir ve güzelce karıştırılır. Sarımsaklar tamamen su kıvamını almalıdır. Aksi takdirde saçlarınızda sarımsak parçacıkları kalacaktır. Hazırlanan bu macun saç köklerine uygulanır ve otuz dakika bekletilir. Son olarak bit tarağıyla taranır. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının geçmişten bugüne saç bitlerini gidermek amacıyla kullanıldığı bilinmektedir. Bunun için saçlarınızı birkaç parçaya ayırınız, Hindistan cevizi yağını uygulayıp bit tarağıyla tarayınız, biraz bekleyip yıkayınız ve durulayınız.
Aloe vera jeli. Saç bakımında kullanılan ve saçları güçlendiren aloe vera jeli aynı zamanda bitlere karşı oldukça etkilidir. Sirkenin olduğu gibi aloe vera jelinin de asit içeriği yoğundur. Bu sayede bit yumurtalarının ölmesini sağlamaktadır. Saçları aloe vera jeli sürüldükten sonra bone takılmalıdır ve saçlar bu halde kurumaya bırakılmalıdır. Daha sonra saçlar elma sirkesiyle birlikte bit tarağı kullanılarak taranmalıdır. Zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı karışımı ile hazırlanan solüsyon, bitlerden kurtulmak için başvurulabilecek en iyi çözümlerdendir. Kaşıntıyı gidermekte ve antibakteriyel olduğu için muhtemel enfeksiyonları da önlemektedir. Elde edilen karışım saçları yıkamak için kullanılır ve ardından saçlar elma sirkesi ile ıslatılıp bit tarağı ile saçlar bit yumurtalarından iyice arındırılır. Bit yumurtasının ömrü yedi otuz beş gün arasında değişkenlik gösterir. Onun için saçların bit yumurtalarından tamamen temizlendiğine kanaat getirinceye dek bu uygulama sürdürülmelidir. Bit şampuanı. Bit problemiyle savaşan kişilerin çoğu bu şikayetini başka insanların yanında dile getirmeye utanır ve kendi başına kurtulmak için çabalar. Sirke veya bitlere çözüm bulmak için ilk olarak bitlerin saptanması gerekecektir. Eğer bitler çok fazla değilse bit şampuanlarından faydalanılabilir. Bu ürünler bit oluşmasına mani olurken bit ve sirkelerin başkalarına bulaşmasını da engeller. Bu yüzden bit oluştuğunda öncelikle yapmanız gereken eczanedeki bit şampuanlarından kendiniz için en doğru olanı satın alıp kullanmaya başlamaktır. Nitekim kullanım talimatlarına uyulduğu takdirde bit şampuanı bitleri çabucak yok edecektir. Okaliptüs yağı. Okaliptüs artık dünyanın her yerinde yetişen Avustralya'ya özgü bir ağaçtır. Yaprakları hasat edilir veya damıtım işlemi vasıtasıyla üretilir. Okaliptüs yağının birçok farklı kullanımı vardır. Bunlardan biri okaliptüs yağının yaralar için antiseptik ve astrenjan olarak kullanılmasıdır. Bu nedenle okaliptüs yağı kullanmak bitin cilt üzerindeki etkilerini azaltabilir. Beyaz sirke. Beyaz sirke, alkolün bakteriler vasıtasıyla asetik fermentasyonu ile oluşur. Bileşiklerinden biri olan asetik asit, bitlerin saça yapışmasını sağlayan ve dış iskelette bulunan kitini eritir. Malzemeler: iki su bardağı beyaz sirke, iki su bardağı zeytinyağı, streç film ve metal bit tarağı. Sirkeyi kişinin tolere edebildiği kadar ısıtın. Kafanızı nemlendirdikten sonra saçları sıcak sirkeye batırın ve saçın çoğu sirkeyle kaplanana kadar birkaç dakika boyunca masaj yapın. Saçınızı topuz ya da at kuyruğu yapın ve streç filmle sarın. Sirke kokusunun ve özelliklerinden bite etki etmesi için mümkün olduğunca sıkı sardığınızdan emin olun.
Streç film bir saat boyunca çıkartılmamalıdır. Bir saat geçtikten sonra streç filmi çıkarın ve saçı sıcak su ile durulayın. Zeytinyağını cildi yakmayacak şekilde ısıtın ve tüm saçı bu yağ ile kaplayın. Bir kez daha saçınızı toplayın. Streç filme sarın ve bir saat daha bekleyin. Sonra streç filmi çıkarın. Ardından metal bit tarağını kullanarak saçı bitlerden iyice arındırın. Biti tamamen ortadan kaldırdıktan sonra istediğiniz bir şampuanla saçınızı normal şekilde yıkayın. Sadece sirke yöntemini kullanmak da yeterli olacaktır.